Şimdi içinde bulunduğumuz bu alan ve bu taşınmazlar daha önce Aksaray halkına devlet hastanesi olarak hizmet etmişti. Yaklaşık 2 sene önce Aksaray 600 yataklı, daha sonra 200 yatak daha ilave edileceği söylendi. Yeni bir hastaneye taşındı. Yeni hastanenin yeri hususunda da o zaman ben bir siyasi partinin il başkanıydım. Yer seçiminin yanlış olduğunu, orada hem Aksaray'ın çöp alanının olduğunu hem de çukurda olduğunu, onun yerine bizim Genç Osman Köyü'nün hemen yanında 20 dönümlük bir arazinin havadar olduğunu söylememize rağmen Aksaray halkının iddia ettiği bazı çevrelere rant sağlayacağı düşüncesiyle hastanenin oraya yapıldığı söylendi. Ve gördüğünüz gibi Aksaray'ın bu binaları hastane olarak vatandaşıma hizmet etmiş. Şu anda bomboş. Ben bundan bir sene önce buradan gerek Sayın Vali, gerekse Sayın yetkilileri göreve davet ettim. Yani bunlar milli servettir. Burada tüyü bitmemiş yetimin hakkı vardır, alın teri vardır. Köyde sabah namazıyla çilesi başlayıp yatsı namazına kadar çilesi devam eden köylümün, alın teriyle ekmeğinin peşinde koşan işçimin, memurumun hakkı var. Onların vergileriyle yapıldı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Türk milleti bu kadar güzel binaları, bu kadar güzel yatırımları heba edecek kadar zengin midir? Kaderine terk edilebilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Yani tutuyorsunuz hemen yanında Aksaray Belediyesi 4 bloktan oluşan sevgi evleri yapıyor. Ya oraya harcayacağınız parayla Aksaray'a içilebilir su getirin. Bu binaları da sevgi evi yapın. Burada 3 tane blok var. Hepsi kaderine terk edilmiş. Yarın burası uyuşturucu kullanan gençlerin, ne bileyim art niyetli insanların barınağı haline gelir. Nasıl temizleyeceksiniz? Ben buradan başta Sayın Valimiz olmak üzere buralar kimin adına kayıtlıysa, hazineye mi kayıtlı, Sağlık Bakanlığı'na mı kayıtlı, İl Özel İdaresi'ne mi kayıtlı, buralara sahip çıksınlar. Kendileri sahip çıkamıyorsalar sahip çıkacak vatandaşlara versinler. Vatandaşımız burayı yurt mu yapar, otel mi yapar, Aksaray'ın hizmetine sunmuş olur. Milletin bu değerleri, milletin alın teriyle oluşan bu mal varlığını heba etmeye kimsenin hakkı da yok, haddi de yok. Yazık günah. Efendim bu bina Mustafa Yazıcı adına onun yakınları tarafından yapılan bir bina, hastane. Aksaray'a yıllarca göğüs hastalıkları hastanesi olarak hizmet verdi. Şimdi bizim kültürümüzde insanların öldükten sonra adının yaşaması adına köylerde cami yaparlar, çeşme yaparlar. Yazıcı ailesi de hem Aksaray'da yurt, okul hem de bu hastane binasını yaptı ve yıllarca başarılı bir şekilde hizmet verdi. Ama şimdi gördüğümüz gibi kaderine terk edilmiş, kapısına kilit vurulmuş. Ya siz bu hastanenin kapısına kilit vurmadınız. Siz bu memlekette, bu memlekete hizmet yapmak isteyen vatandaşların gönlüne, hayır dualarına ve hayır duygularına zincir vurdunuz. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tabloya bakın ya. Tabloya bakın lütfen. Böyle bir şey olabilir mi? Bu saatten sonra hangi Aksaraylı vatandaş bu tabloyu gördükten sonra devletine bir hizmet binası, ne bileyim bir hastane, okul yaparak bağışlayabilir? Ya en azından bu adamın adını yaşatın. Buradan bunu ne yapılabilir bu bina? Her şey yapılabilir. Öğrenci yurdu yapılabilir ya. Çocuklarımız var köylerden, kasabalardan, Eskil'in çöllerinden, yaylalarından gelen ilk öğretimde, orta öğretimde çocuklarımız var. Aksaray'ın köylerinde okuyan, ilçelerinde oturan üniversite öğrencileri Aksaray'da ikamet ediyor diye Kredi Yurtlar Kurumu bunları kabul etmiyor. Bunları cemaatlerin, şu bu tarikatların kucağına atmaktansa getirin burayı devlet eliyle bu öğrencilerimize yurt yapın. Bu çocuklarımız burada barınsın, vatanına, milletine, bayrağına, devletine, Atatürk ilke ve inkılaplarına yakışır gençler olarak yetişsin.